Yalama fantazilerini değiştirdi. Yani ben bugüne kadar ilk defa bir ayakkabı yalama fantazisi duyuyorum. İlginç fantazileri var A K P'lerin. Ben bilmiyorum e, şey, neyinin neyindeki kılını falan yerim diye falan duydum. Böyle bir sürü şey vardı. Abuk subuk şeyler ama ben ilk defa bir milletvekilinden Erdoğan'ın ayakkabısını yalama gibi bir fantazi duydum. Demek ki bu da tuhaf bir şey. Eee... <laughs> Çok özür diliyorum arkadaşlar. Dedim ya, bu hem matrak bir yayın olacak hem de son derece ciddi bir yayın olacak. <laughs> Ama şu anda gerçekten de gülmeden kendimi tutamıyorum. Bir videoya bakalım Allah aşkına, adam ne diyor?
Daha ne olacak? Biz Tayyip abi ihaneti bırak, sırtımızda taşımamız lazım ya. Ayakkabısını elimizle yalamamız lazım ya. Bunlar şey olsun diye söylemiyorum ya.
<laughs> Adam bir de şey diyor. Bir de diyor sırtımızda taşımamız lazım ve ayakkabısını elimizle yalamamız lazım. Boyacılara, emekçi boyacılara selamlarımı sunayım ben. Birkaç boyacı benim bu yayınımı izleseydi ne kadar iyi olurdu. Bak ne güzel fırçadan kurtuldunuz. A K P size böyle fantazi üreterek ne kadar güzel çözüm yollarını buluyor, buluyor değil mi? Vallahi böyle en çok yalanan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Biri bilmem neresini yalıyor, biri ayakkabısını yalıyor, biri alnını yalıyor, biri elini yalıyor. Arkadaşım adamın yalanmadığı yerini bırakmadılar bunlar ya. Neyi? Hay Allah'ım, bu A K P'ler ne kadar şey ya bu gerçekten yani Allah Allah ya. Ve bu adam kim? Biliyor musunuz bu konuşan adam? Ee, kimmiş? Ordu milletvekili. Şenel Yediyıldız. Gerçekten de adam yedi yıldızı hakkı. Biz beş yıldız olarak biliyoruz ya bu lüks otelleri, hizmet veren şeyleri falan. Ama bu adam yedi yıldızmış. Gerçekten de yedi yıldızı hak ediyor. Ama ben size söyleyeyim, bu kesin yine aday olacak. Bunlar yaladıkça alay, aday oluyor. Şu anda A K P'li milletvekilleri ve milletvekili adayları yalama sırasına girmişler. Gerçekten de size söyleyeyim ben. Yarın öbür gün biri çıkıp Erdoğan'ın arabasını yalamasa yüzüme tükürün. Arabasını da yalayacaklar. Ayağını adam yaladığına göre ayakkabısını, bu adam çıkacak Erdoğan'ın arabasını da yalayacak. Gidip evinin bahçesini de yalayacak. Gidip evinin tuvaletini de yalayacak. Resmen yalayacaklar bunlar. Bunlar yalamakla görev alıyor kardeşim. Al bir yalama bir milletvekili, bir yalama bir belediye başkanlığı adayı, bir yalama bir müdürlüktür yani. Ne var ki? Yala dur, yala dur bakalım. <laughs> Hadi bakalım. İyi yalamalar size. Vallahi değişik fantaziler falan üretecekler bunlar. Bu seçimler yaklaştıkça siz artık A K P'lerden öyle fantaziler duyacaksınız ki aklınız duracak, şaşıracaksınız yani. İlginç bir şey ama yani ayakkabı yalama. Hmm. Peki. Neyse. Geçelim, geçelim. Geçelim yoksa ben dayanamayacağım. <laughs>